Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, şey oynuyoruz.
Ama ben de kuzenimle.
Among Us. E, şu an kuzenim var. Kuzenimin serverındayız.
Ve ikimiz birbirimizin ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi ikimiz de ikimiz de sesimizi kısacağız.
İkimiz,
Ve kimin kim olduğunu anlamamak için yani. Birini çünkü öldürünce diye bir ses çıktığı için
evet. Hepimiz sesimizi kıstık.
ses kısıp birbirimizden
E, şimdi birbirimizi bilmiyoruz. Bu Allah hemen sabotaj yaptı. Hemen.
yedi, altı.
Arkadaşlar inşallah kazanırız. Kuzenimin serverındayım. Allah, adam long direkt sabot.
Oh ölmüş lan böyle.
Biri ölmüş. Kim? Sizce kim? Kim? Kim?
Bilmiyorum lan.
<laughs> Sen misin?
Hayır değil.
Emin misin?
Bilmiyorum.
<laughs> Eyvah, galiba kuzenim. <laughs> Ben onu yazacağım.
İki kişi var ben.
White yazacağım ben.
Hayır oğlum yazma yazma.
Yok, yazmayayım ya.
Emin olmadan yaz.
Beyaz yazmayayım. Ne yazayım? Hadi direkt ben şey yazacağım.
Red. Red.
<laughs> Red mi acaba ya?
Evet ya atalım hadi.
Hadi red'e atalım mı? Hayır. Red yazarsak.
Hayır oğlum red işte.
<laughs> I was eh, ben kafedeydim yazıyor. Kim report etmiş ona da bakayım.
Evet biliyorum.
Oo, bu da olabilir.
Biliyorum. Belki self report'tur.
Ha, red diyor. Red.
Yusuf.
Hayır ben.
<laughs> Herkes red atacak.
Aynen, herkes red. Herkes yani kırmızı yapacak. Kırmızıyı oyladım. Yok, ben bunu oyladım yanlışlıkla. <laughs> Başkasını oyladım. Hadi oy verin artık.
Bence red ve black. Red çıkarsa bence bence red çıkarsa siyah.
Hayır bak bu hayır. Hayır. Hayır.
Hadi oyla.
Oylasınlar. <gasps> Hayır herkes her...
O ya oğlum bana vermişler. Red bana vermişler. <laughs>
Evet, kimse olmadı. Ee, eşitlik oldu arkadaşlar. Şimdi görevleri yapıyorum. Neredeyim? Ha, buradaymış. Kafe. Kafe. Evet, bu kolay bir görev.
Kafe değil değil mi bu arada?
Kafe işte.
Kafeterya olmasın?
<gasps> Ne oluyor? Arkadaşlar.
Işıkları kapattılar.
Işıklar kapandı arkadaşlar. Allah Allah Allah. Eyvah eyvah eyvah.
Tamam ben.
Oh tamam. Arkadaşlar burada da bir tane görev var. Evet. Yapıyorum ben görevi. <laughs> Çok tatlı gidiyor.
Ben sana benim impostor olmadığımı kanıtlayacak bir şey yapmanı istiyorum. Gel. Neredesin?
Ben ben oradayım, aynı yerdeyim.
Tamam gel bir.
Evet.
Gel.
<gasps> Senin hayır, tam görev daha bitmedi görev.
Beni takip et.
Dur, daha görev yapıyorum.
Tamam ben üstündeyim. Bitince söyle.
Sen olabilir misin imposter?
Göstereceğim imposter neden olmadığını. Gel.
Evet.
Gir.
<gasps> Allah Allah Allah.
İlk şunu bir yap.
Allah şunu yapalım. Acil durum. Arkadaşlar. Acil acil. Ha tamam. doksan yedi.
Tamam yaptık, gel. Gel. Yalnız orada kimse var mı?
Yapmamışlar. Ha ben yaptım. Allah bir tane daha var.
Lan orada kimse yok. Ben geldim şimdi.
Ha tamam iyi bitmedi. O nerede?
bir, dokuz, yedi, beş, altı yaptım.
Ha. Ha okey.
Can neredesin?
Tamam tamam.
Neredesin?
Dur ben admindeyim.
Tamam bir dakika dur, abime geliyorum ben. Beni takip edeceksin, tamam mı?
Dur orada da bir görev yapıyorum.
Ya ben, ben senden mi şüpheleniyorum şu an?
yedi beş yedi.
Can bir gel.
Kuzen benden şüpheleniyor.
Gel.
Siz biliyorsunuz ben imposter değilim zaten. Evet.
Emin misin? Gel.
Geliyorum. Onun yanına gideceğim.
Gel.
Imposter olmadığını kanıtlayacak bana.
Gel. Gel.
<gasps> Beni, beni öldür öldürüyor da olabilir.
Hayır oğlum, bir şey göstereceğim. Bir görev yapışım göstereyim.
<laughs> Ben
Oğlum bak o Mad Bay'de scan yapacağım. Bak herkes ölüyor, bir göstereyim de inan bana.
Hayır hayır. Ben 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 ona güvenmiyorum arkadaşlar.
Bak şu an bir tane yanlış kişi atarsak onlar kazanacak.
Ee, arkadaşlar e, şey eğer o beni orada böyle kendim kendim bir yere götürüp beni öldürmeye çalışıyorsa <laughs> artık
<laughs> Hayır oğlum, yemin ederim öldürmeyeceğim.
white diyeyim belki.
Hayır oğlum deme ya. <laughs> Ya.
<laughs> White?
Değil oğlum, gel. Black. Black.
O black.
Black.
Ok. Tamam derim. Tamam, siyaha oy veriyoruz arkadaşlar. Siyah. İnşallah kazanırım. Dört kişi kaldık. Bir kişi oyundan çıktı. Ben hiç ölü ceset bulmuyorum. Neden? Az seksen saniye kaldı. Siyah.
Umarım siyah çünkü black. Bence purple da olabilir.
Ee, şey. Evet siyah oylandı arkadaşlar.
Bence siyah.
Hadi.
Evet siyah.
Evet. Evet.
Bitti.
Kazandık arkadaşlar. Ee, bu
Değildim gördüğün gibi. Sana şey gösterecektim. Orada görüntülü şey var ya.
ama bu bir bu videomuzun daha sonuna geldik.
Lan ne bir son mu?
Ee, e, bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız e, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.